Bunların planlarını deşifre edeceğiz. Planlarını deşifre ettiğimiz sürece bunlar planlarını erteliyorlar. Bakın bu dediğimi asla unutmayın. Size kısaca bir örnek vereyim. Misalen bin sekiz yüz doksan yedi birinci Siyonist Kongre'de bunlar üç tane karar almışlardı. Birincisi, biz Büyük İsrail Devleti'ni kurabilmek için bu toprakları bize vermeyen ikinci. Abdülhamit'i yıkacağız. İkinci Abdülhamit'i yıksak yerine yeni bir padişah gelir, belki o da bu toprakları vermez. O sebeple biz Osmanlı'yı yıkacağız. Bu iki tane almış oldukları kararı elli senede gerçekleştirmek için karara bağladılar. Üçüncü almış oldukları karar ne? Biz yüz yılda İslam'ı yok edeceğiz. Çünkü Abdülhamit'i yıkmak yetmez, Osmanlı'yı yıkmak da yetmez. Ya üçüncü olarak bu devletlerini de yıktığımız zaman bizim Büyük İsrail Devleti'ni kurmak için